Peki iftara geldik.
Çorba.
İftarda e, mükellef sofralar hazırlanıyor.
İftar sofralarında en büyük ayıbımız iftar sofraları der Osman Hoca, ifrat sofraları olmamalı.
Muazzam sofralar. Evet.
Biz ifrata kaçıyoruz. Hele hele bu zengin e, Ramazan sofraları derken böyle otellerde, beş yıldızlı otellerde verilenlerde biraz problem biraz daha fazla. Neyse artık söyleye söyle onlar da geriye doğru gitmeye başladılar.
Evet, evet.
Çünkü oraya yapılan fazla masrafı yine tabii ki varlıklı olan insanlar dostlarını ağırlamak için iftar sofraları yapabilirler. Ama çok fazla o sofraya masraf etmek yerine o masrafın bir kısmını fakirlere, fukaralara para olarak versinler. Bir de ben o adeti çok anlamıyorum. Ya ben sana simit alıp makarna alıp niye makarna gönderiyorsun? Herkes makarna takmış kendini. Makarna zaten doğru düz bir hediye de değil. Para verin kardeşim insanlara.
Evet.
İnsanlara ihtiyacı olduğun eti alsın, yumurtayı alsın, yoğurdu alsın, sütü alsın.
Değil mi?
Ne ihtiyacı varsa onu alsın. Yani Ramaz, yapacağınız iyilikleri e, bence makarnayla, çorbayla, unla falan yapmayın. Parayla yapın.
Hı hı.
Parayla yapın. O insan kendi ihtiyacını ona göre görsün. İftar sofralarına girerken çift zamanlı yemeği ben tavsiye ediyorum. Çift zamanlı. Yani önce bir çorba salata, bir iki zeytin vesaire peynir tırtıklayın. Bir oturun, hurma tabii ki.
Hurma.
Yani o çok güzel bir alışkanlık. Hurma, zeytin, peynir işi hakikaten güzel bir alışkanlık.
Evet.
Bir de oruç tutmayan evlerde bile bizde, Türkiye'de biliyorum ki Ramazan gelince eve pide girmeye başlıyor, hurma girmeye başlıyor.
Evet.
O da önemli. Tutamayabilirsiniz orucu. Parasını ödediğiniz zaman, yani dinin size uygun gördüğü gerekli katılım, katılım, katılımı sağladığınız zaman e, sorun çıkacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Tabii bunu din hocaları benden çok daha rahat anlatabilirler. Benim derdim burada şu. E, iftar sofrasında çift zamanlı yediğiniz zaman çok gıda tüketmediğiniz gibi ani kan şekeri yükselmelerine de engel olursunuz. Ve hızlı yememiş olursunuz. Biraz sohbet ederek, çünkü beynimize bizim tokluk sinyalleri ortalama yirmi dakika sonra ulaşıyor. Ama Ramazan sofralarında yirmi değil on dakikada her şey yenip bitiyor.
Bir de çok çiğnemek de belki bir çözüm olabilir, değil mi?
E, kesinlikle. Yani ne kadar yavaş çiğnerseniz, ne kadar sohbetle çoğaltırsanız o sofrayı, o kadar çok zaman dilimi kullanma şansınız oluyor. İftar yemeklerinizin gece sizi çok rahatsız etmeyecek, uykunuzu engellemeyecek ölçüde ağırlıklı olmasına bakın. Bir de gerekiyorsa iftarla yatsı arasına bir şey koyabilirsiniz. Protein ağırlıklı bir şey. Sonra sahurda kalkarsınız. Sahursuz iftar yanlış, oruç yanlış oruçtur.
Ha, evet, onu soracaktım. Yani yiyip yatacağım ben, ertesi gün tutacağım sahura kalkmadan.
Yani olabilir.
Yani bunu eğer siz yapıyorsanız siz sağlıklı genç bir hanımsınız, rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama altmış beş yetmiş yaştaki bir kişinin günde tek öğünle beslenmeyi yönetebilmesi için hiçbir kronik hastalığının olmaması lazım.
Hı hı.
Yani tek öğün beslenme ki yaklaşık olarak yirmi saati aç geçirmek demektir. Ben de haftada iki gün yapıyorum bunu. Ama çok e, sağlık açısından kendinizi kontrol altında tutabiliyor ve sağlık problemi olmayan biri olmanız lazım.
Bu haftaki mottonuzu ben hemen izleyicilerimizle paylaşmak da isterim. Yakma yanarsın diyor Osman Hoca.
Evet.
Ne demek istiyor?
Şunu demek istiyor e, sevgili Burcu, bir şekilde biz bir şeyi çok yüksek ısıda, özellikle nemsiz bir ortamda, sıvısız bir ortamda çok yüksek bir ısıda pişirdiğimiz zaman o e, pişirdiğimiz gıda yanıyor.
Hı hı.
Ve o yanmış gıda ister yağda kızartılmış olsun, ister ateşte közlenmiş olsun, e, oluştu, o gıdanın üzerinde hatta bazen içine kadar nüfuz edebilen bir takım kanserojen maddeler ortaya çıkıyor. Bu kanserojen maddeler belli bir noktaya geçtiği zaman kesin kanser yapıyor. O nedenle evet, yanan bir şey daha lezzetli olduğu için de seviyoruz. Yani pilavın dibi diye bizde mesela tencerenin dibindeki pilav hep böyle herkesin gözü oradadır. Çünkü kızarmış ekmek kokusu bile insana hoş gelir ama yaktığın her ekmek kızartırken yanmışsa, kararmışsa bil ki vücuduna soktuğun kanserojen madde anlamına geliyor.
Kızarmış ekmek mesela. Evet.
Hatta yanık görülmesi şart değil, yüksek ısıda pişirilmiş bisküvilerin çoğunda aynı kanserojen madde var. Tekrar söylüyorum, yüksek ısıda pişirilmiş bisküvilerin bile çoğunda aynı kanserojen madde var. Gofretlerin çoğunda aynı kanserojen madde var. E şimdi diyor ki firma, tamam hocam ama benimkinde senin söylediğin bu kanserojen maddenin onda biri kadar var. Tamam da kardeşim, sabahleyin bisküvi yiyor, ikindin gofret yiyor, akşamleyin ekmek kızartıp yiyor. Üzerine de tencerenin dibindeki yediği zaman kanser oluyor. Sonra da bana dönüp soruyorsunuz, hocam bu kanser vakaları niye arttı? Keyfinden artmadı.
Evet.
Keyfinden artmadı. Burada mesele şu, gıdaları mümkün olduğu kadar fırında pişirmeye, kızartarak değil, ya, özellikle yağda kızartarak değil, ateşte közleyerek değil, mümkün olduğu kadar sıvı bir şekilde pişirmeye, yani sulu bir
Fırında da ama yüksek derecede bir e, ısı var.
ama sıvının içerisinde pişiriyorsunuz fırında.
Evet.
Fırında da yine eğer yüksek derecede kuru ısıda pişirirseniz aynı riskiniz var.
Aynı şey, evet.
Tabii yüksek ısı her zaman için çok yüksek tehlike. Yapıyı değiştiriyor. Ne yapıyor? Siz eğer et pişiriyorsanız etin içindeki protein zaten denatüre oluyor. Protein olmaktan çıkıyor. Yani siz yanmış bir, yapısı bozulmuş bir kitle yiyorsunuz. Doyduğunuzu zannediyorsunuz. Onun için size gelip restoranda nasıl istersiniz dediğiniz zaman çok iyi pişmiş demeyin. Orta düzeyde well done deyin, daha akıllıca. Yani mümkün olduğu kadar ve dışında mühürleme sistemiyle dışını pişirsinler.
Hı hı.
Yani ateşin üzerinde, onun için ızgara yaparken ateşin üzerinde biz çok severiz millet olarak. Güzeldir de mangal keyfimiz ama minimum on beş santim.
Evet.
Üzerine koyduğunuz zaman yanar. O yağ yandığı zaman daha lezzetli olur. O pirzolaları, tavuk kanatları hepsini kanserojen hale getirdikten sonra yiyoruz.
Hı hı.
Onun için Osman Hoca diyor ki yakma yanarsın.
Evet.
Yani yanmanız hasta olmanız anlamına söylüyorum. Gıdaları yakmayacağız. Ee, makul ısıda biraz daha uzun, ne kadar uzun süre kısık ateşte eski usul sulu tencere yemeği hikmeti nereden geliyor? Buradan geliyor.
Evet.
Ama şimdi kadınların vakti yok. üç yüz yirmi dereceye, yüz seksen dereceye fırına şak şuk çıkar. Zaten çoğu hazır gıda. Bir de oradan içinde katkı maddesi var. Sonra da niye çok kanser var? Bundan dolayı. Niye çok fazla damar sertliği var? Bundan dolayı.